Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere uzunluk ölçüleri dönüşümlerini anlatacağım. Çeşitli alıştırmalar yapacağım. Birkaç tane de soru çözeceğim. Şimdi uzunluk ölçüleri dönüşümleri için bize ilk lazım olan şey uzunluk merdivenimiz. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Ortada metreyi görüyorsunuz. En üstte kilometre. Daha sonra işte iki metreden iki basamak aşağıda santimetre ve en altta milimetreyi görüyorsunuz. Ayrıca bu boş yerlerde başka birimler de var. Belki öğretmeniniz göstermiştir ama ben şimdi kafa karışıklığına sebep olmamak için bunları yazmadım. Çünkü bura aralardaki birimleri beşinci sınıfta öğreniyorsunuz. Şimdi alıştırmaları yaparak devam edelim. Uzunluk ölçüleri dönüşümleri yaparken bize ne vermiş ve neye döndürmemizi istiyor? Buna dikkat edeceğiz. Burada metre vermiş, santimetreye döndürmemiz isteniyor. Bakın merdivenimize baktığımızda metredeyiz ve santimetreye gideceğiz. Yani iki basamak aşağıya ineceğiz. Aşağıya inerken çarpma yapıyoruz. İki basamak iniyorsak yüzle çarpacağız. Çünkü her basamak on kat. on, on kere on, yüz. Yani üç basamak inseydik bin ile çarpmamız gerekirdi. Bu alıştırmada iki basamak ineceğimiz için, metreden santimetreye gideceğimiz için iki basamak iniyoruz. Ve yüzle çarpmamız gerekiyor. Yani beşi yazıyorum. Yüzle çarpmak için ne yapabiliriz? iki tane sıfır ekleriz. Böylece yüzle kolay yoldan çarpmış oluruz. Diğerinde dört metre nokta nokta milimetre diyor. Bakın metreden milimetreye iniyoruz bu kez. üç basamak iniyoruz. O yüzden bin ile çarpıyoruz. dördü yazıyorum. üç tane sıfır ilave ediyorum. Yan taraftan devam edelim. Santimetre milimetreye döndüreceğiz. Merdivenimize tekrar bakıyoruz. Santimetreden milimetreye bir basamak indiğimize göre on ile çarpacağız. Yani yediyi yazıyorum ve bir sıfır ilave ediyorum. yetmiş milimetre. Metreden santimetreye gidiyoruz. Yine az önce yaptığımız gibi otuzu yazıyorum. yüz ile çarpıyorum. Yani iki sıfır ilave ediyorum. üç bin santimetre. Santimetreden milimetreye yine bir basamak bakın. kırkı yazıyorum ve bir sıfır koyduğum zaman dört yüz milimetre oluyor. Kilometreden metreye. Bakın kilometreden metreye iniyoruz. bir, iki, üç basamak. O zaman bin ile çarpacağız. yirmi biri yazıyorum. üç tane sıfır ilave ettim. yirmi bir bin metre oldu. Burada bu kez metreden kilometreye çıkacağız. Bakın metredeyiz, yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkarken de bölme yapacağız. üç basamak çıktığımız için bine bölmeliyiz. bine bölmek için üç tane sıfır silebilirim. Ne oldu? otuz dört kilometre. Peki Sıfır yoksa, bakın burada metre vermiş, bunu kilometreye döndürün diyor. Kalanları da metre olarak yazacağız. Ne yapacağız? Bakın metreden kilometreye, yani bine böleceğiz. üç sıfır silecektik ama üç tane sıfır yok. O zaman biz de şöyle yapıyoruz. sıfır yoksa üç tane sayıyı ayırıyoruz silmeden. Burası kilometre oluyor. on iki kilometre. Ayırdıklarımız bu üç basamak üç tane sayı da metre oluyor. yedi yüz seksen beş. Yani on iki kilometre yedi yüz seksen beş metre. Santimetreyi metre ve santimetre olarak yazmamız isteniyor. Bakın santimetreden metreye çıkıyoruz. iki basamak, yani yüze böleceğiz. iki sıfır silecektik ama iki sıfır olmadığı için ne yapacağız? iki tane sayıyı ayıracağız. Burası olacak metre, dokuz metre. Bunlar da santimetre, seksen beş santimetre. Milimetreden santimetreye çıkıyoruz. Bir basamak yukarı çıktık. ona bölüyoruz. sıfır var. O zaman işimiz kolay. bir sıfır sildik. ona bölmüş olduk. sekiz santimetre. yedi yüz elli üç milimetre nokta nokta santimetre ve milimetre. Bakın milimetreden santimetreye gidiyoruz. ona böleceğiz. bir sıfır sileceğiz ama bir sıfır yok. sıfır yoksa o zaman biz de silmiyoruz. Bir tane sayıyı ayırıyoruz şu şekilde. Burası santimetre oldu. yetmiş beş. Ayırdığımız kısım üç milimetre. Bu şekilde. Yine yüz kırk milimetreden santimetreye gidiyoruz. Yani ona böleceğiz. sıfır olduğu için bir sıfırı sildiğimizde kolayca yapmış oluyoruz. on dört santimetre. Milimetreyi metre yapacağız. Bakın. Milimetreden metreye gidiyorum. üç basamak yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktığım için böleceğim. Yani bine bölüyorum. üç tane sıfır var. O zaman işim kolay. bine böldüm. on iki metre oldu. Santimetreyi metre yapıyorum. iki basamak çıkacağım yukarıya. O zaman yüze böleceğim. iki tane sıfır sildim. doksan yedi metre oldu. Santimetreyi metre ve santimetre olarak ayıracağım. Yine bakın iki basamak çıkacağım. Yani yüze böleceğim. iki tane sıfır silecektim ama yok tabii ki sıfır. O zaman ne yapıyorum? iki tane sayıyı ayırıyorum ben de. Burası metre. on sekiz metre doksan yedi santimetre. Metreyi kilometreye döndüreceğim. Yukarı üç basamak çıkıyorum. O zaman bine böleceğim. üç tane sıfır silecektim. Ama üç tane sıfır olmadığı için ben de üç tane sayıyı ayırıyorum. Burası metre, şey kilometre, yanlış söyledim. Burası da metre. beş kilometre yüz elli metre oldu. Son olarak santimetreyi metre ve santimetre olarak yapıyoruz. yüze böleceğiz. Yani iki basamak ayırıyoruz. on üç metre altmış santimetre. İkinci kağıttaki alıştırmaları da yapıp sonra sorularımıza bakalım. dört metre otuz santimetre. Burada da bunları birleştireceğiz. Zaten bunlar santimetre. Ben şu dört metreyi santimetreye döndüreceğim. dört metre demek dört yüz. Bakın metreden santimetreye değil mi? yüzde çarpıyoruz dört yüz. otuz da burada var. dört yüz otuz santimetre.
kırk bir metre üç santimetre. Şimdi burada şöyle yapacağız. kırk bir metreyi ilk önce santimetreye döndürdüğümüzde iki tane sıfır koyuyoruz. Yüzde çarpıyoruz. Ne oldu? dört bin yüz. Bir de üç var. dört bin yüz üç. Bu şekilde göstereceğiz. Şimdi bazen öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. kırk bir ve üçü yan yana yazıyorlar. Yani şöyle. Bakın ne oldu? Yanlış oldu. Çünkü dört bin yüz üç olacaktı. Hani şuradaki alıştırmada mesela dört ile otuzu birleştirebilirsiniz. dört yüz otuz olur. Ama bu birleştirme her zaman işe yaramaz. Bunu söylemeye çalışıyorum. üç metre on sekiz santimetre. Burada birleştirebilirsiniz. üç metre üç yüz. on sekiz de burada var. üç yüz on sekiz. Yani üç ile on sekizi birleştirebilirsiniz. Ama burada birleştiremezsiniz. Yanlış olur çünkü. Bakın elli yedi ile sekizi birleştirirseniz yanlış olur. Yani şöyle yapamazsınız. Bu yanlış. Niye? Çünkü elli yedi de metre demek, yani yüzle çarpacağız ya, beş bin yedi yüz oluyor. sekiz de burada var. O zaman beş bin yedi yüz sekiz olacak. Bu şekilde göstermemiz lazım. Kilometre ve metre. Bakın kilometreyi metre yapmak için ne yapıyorduk? bin ile çarpıyorduk. yirmi beş bin oluyor ve dokuz var. Yani şöyle olacak. yirmi beş bin sıfır sıfır dokuz yazacağız. Yani buradaki sayıları, rakamları birleştirmeyeceğiz. Hatalı olur. Bu şekilde göstereceğiz. yetmiş kilometre yetmiş bin. doksan sekiz de burada var. yetmiş bin doksan sekiz. Bakın bu şekilde yazacağız. yirmi sekiz santimetre ve üç milimetre. Santimetreyi milimetreye döndürüyoruz. on ile çarpıyoruz. Yani yirmi sekiz on ile çarptığımızda iki yüz seksen. Şöyle göstereyim. sıfır koydum. iki yüz seksen. üç de burada var. iki yüz seksen üç. yetmiş sekiz santimetre dört milimetre. Bu ne oluyor? yedi yüz seksen oluyor. dört de burada var. yedi yüz seksen dört milimetre. kırk beş santimetre üç milimetre. kırk beş dört yüz elli milimetre yapıyor. üç de burada var. dört yüz elli üç milimetre. Son olarak beş metre seksen dokuz milimetre. Hepsini milimetre yapalım diyor. Buna dikkat edin. Metreyi milimetre yapıyorum. Yani bin ile çarpıyorum. O zaman burası beş bin oluyor. beş bin milimetre. seksen dokuz da burada var. Yani beş bin seksen dokuz milimetre olacak. Bu şekilde göstereceğiz. Şimdi sorularımızı da çözelim. Birinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Neler verilmiş? Santimetre, milimetre, hepsini milimetre yapalım. on beş santimetre demek milimetreye döndürdüğümüzde on ile çarptığımızda yüz elli. sekiz de burada var. yüz elli sekiz milimetre. Şimdi yüz elli sekiz milimetre A şıkkında. Burada yüz elli sekiz var ama buradaki birim yanlış. Bizim milimetre olarak cevaplamamız gerekiyor. O yüzden A şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorumuz üç metrelik yolun bir metre kırk santimetresini yürüdüm. Geriye kaç santimetrelik yolum kaldı? Bakın benden istenen santimetre. O zaman ben buradaki birimleri santimetreye döndürürsem işim daha kolay olur.
üç metreyi santimetre yaparsam üç yüz santimetre. bir metre kırk santimetre yüz burası, kırk da burada yüz kırk. Demek ki yüz kırk santimetresini yürüdüm diyor. Çıkaralım. sıfır, altı, evet yüz altmış santimetre yol kalmış. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz. beş metre artı iki yüz kırk beş santimetre kaç santimetre eder? İşte bu da öğrencilerin sık hata yaptığı bir soru. Şöyle beş ile iki yüz kırk beşi birleştirip beş bin iki yüz kırk beş zannediyorlar. Yanlış oluyor tabii ki. Şöyle beş metre e, santimetre olarak hesap ediyoruz değil mi? beş yüz. Artı iki yüz kırk beş de burada var. Ne oldu ikisi beraber? yedi yüz kırk beş santimetre oldu. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuz. Metre var, kilometre var, metre var ve bu işlemin sonucu kaç metre olur diyor. O zaman tüm birimleri metre yapmam gerekiyor. Zaten burası metre. E bu da metre. Sadece şu kaldı. iki kilometre demek iki bin metre. bin sekiz yüz yetmiş beş yazıyorum. Ve yüz otuz. Topluyorum. sıfır, on, on. E, ne oldu? dört bin. O zaman dört bin metre oldu. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.